Biz bu işe ekoturizmle başladık. Ekoturizmle başladığımızda böyle yol kenarlarında yapıyorduk. Makarna, mantı, pirohu, fırın kebabı, bunları yapıp satıyorduk ve e, çok beğenildi. İkinci defasında e, insanlarımız diyordu ki yeriniz yok mu? Sizin yerinize gelelim. Restorantınız yok mu? Gelelim. E biz bu sürede bizim bu yerimiz vardı. Biz burayı tamir ettirdik. Bu şekile getirdik. Ve ekoturizm günlerinde böyle burayı da açıyorduk. Yemeklerimizi halkımıza yapıyorduk.
Hasını, o kız benim olacak, ben gördüm rüyasını. O kız benim olacak, ben gördüm rüyasını. La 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 la.
Pirohu yapıyoruz, mantımızı yapıyoruz, dilifti yapıyoruz. Hellim böreklerimiz var. Bulgur köftelerimiz var. Çeşitli Kıbrıs'a özgü yemeklerimiz vardır, yapıyoruz.
Ben burada e, doğal yağlar, kremler e, üretiyorum. E, arı ürünleri üzerine yapıyorum. E, yaklaşık on on bir sene önce e, her şey oğlumuza doğal bal e, yedirme arzusuyla başladı. E, ilk önce kendimiz kullandık. E, fayda sağladığını görünce çevremle paylaştım. Daha sonra e, köyde e, Ekoköy, Büyükkonuk, festivaller oluyordu. Orada e, tüketiciyle tüketiciye ulaştırma şansını yakaladım. Ve gerçekten çok güzel olumlu tepkiler aldım. E, küçücük bir masayla başladım. Ürünlerim e, mesela Almanya'dan gelen, İngiltere'den gelen turistlerden çok yoğun ilgi gördü. E, kullananlar Memnun kaldılar ve ben o şekilde, o aşkla yaptığım işin gerçekten e, başarısını o şekilde anlayarak e, böyle bir yer yaptık eşimle beraber. Tasarım bana ait. E, burada küçücük bir alanda Kıbrıs kültürünü nasıl yansıtabiliriz gelen misafirlere? Bunu sunduk.
E, Kanadalıyım. Evliyim. Üç çocuk var. yetmiş yaşındayım. Çocuklar hepsi büyüdüler. Şimdi nene oldum. Beş tane torun var. Biz e, el sanat şeyleri eğitim veririz. E, hem bize bize yaparız çok. E, benim e, eşim tahtayla, kaşıklarıyla e, beraber sabun yaparız zeytinyağından. Ben e, dokuma yaparım, e, dikiş yaparım. E, şeyler öğreniyorum, değişik e, motifler, e, nakış yaparım. E, hep hiç usanmam, her gün meşgul. Ben, ben dokudum bu, bu e, tezgah üstünde. O zaman gözlerim biraz daha iyidir. <laughs> E, Türkiye'de beyaz koza vardı. Bizim ipek Kıbrıs'a sarı. Onun için. Hem, hem tezgah e, bak ne güzel kenarlar yaptı. Bunu yıkanca çok güzel, o yumuşak olur. Eski zamandan e, adamlar gömlekler yapardı bundan, e, iç çamaşır yaptı bunlardan. Öyle güzel. Nerede hazır var? Nerede var? Yoktu, yoktu. Herkes okurdu.
Büyükkonuk Ekoturizm Derneği'nin ilk kurucularındanım ve halen derneğe üyeyim. Uzun bir süre başkanlığını yaptım. Sonra biraz gençlere devredelim dedik. Şerif Hanım'a devrettik. Bizim bu Büyükkonuk'taki maceramız iki bin dört yılına dayanır. Hatta iki bin dört yılından önce iki bin iki yıllarında köyde işte Lois Hanım'la İsmail Cemal ilk bir ekoturizm faaliyetini başlatmaya çalıştılar. Ondan sonra bu anlam planı e, uygulaması olduktan sonra yabancıların köye karşı bir ilgisi arttı. Bu arada Bakanlar Kurulu kararı ile biz ilk eko köy ilan edildik. Öyle de olunca daha çok e, Büyükkonuk'u tanıma imkanı doğdu, tanıtma imkanı da doğdu. Kıbrıs'taki ilk eko günü iki bin yedi yılında Ekim ayında kilisenin önünde açtık o gün. Allah rahmet eylesin, Sayın Denktaş da katıldı. Çok ilgi duyuldu.
Komikebir, Komi Yunanca'da, Rumca'da e, köy ismidir. Kebir büyük bir ihtimalle Arapçadan gelir. Büyük köy anlamındadır. Büyük konuk da oradan gelmektedir. Ve bu köyün etrafında, bu köyün çevresinde beş, en az beş kilise vardır. Bunların bazıları e, harap haldedir, bazıları hala ayaktadır. Bunlardan birisinin içindeyiz şimdi. Bu Aziz Afksenios Kilisesi. Bugünkü mimarisinde kilisenin çok ilginç şeyler var. Alışa gelmemiş, sıra dışı bir kilise. E, sıra dışı olan nedir? Gördüğünüz gibi kare, dörtgen, dikdörtgen planlı, tek nefli bir kilisedir ve arkamda gördüğünüz apsis bölümü bayağı geniştir. Bu birçok kiliselerde daha dardır. Yabancı turistler Büyükkonuk'u ziyaret ettikleri zaman hedefleri budur. Yani bu kiliseyi görmeye gelirler genelde. Çünkü en eski kilise budur.